Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünlük e, şey oynuyoruz. P U B G Mobile oynuyoruz. Siz bu oyunu aşağıdaki linklerden indirebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir oyun. Aa, indirin hemen. Gerçekten. Arkadaşlar başlı böyle başlayınca oyun böyle uzun sürüyor. Biraz sizi böyle bekletebilir oyun. Ama arkadaşlar oyun başladığı zaman çok güzel oluyor. Buyurun arkadaşlar, bir böyle bir böyle savaş oyunu gibi arkadaşlar. Öyle savaş yapıyorsunuz öyle savaş. Anladınız mı? Anladıysak paraşütten atlıyoruz. Evet. Aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Bakın orada birkaç tane ev var. Onların içinde öyle silahlar falan var. Biz de o silahları böyle gidip alıp birileriyle çatışmaya kalkacağız. Arkadaşlar bu arada bunu bu üstümüzdeki kaza oyun verdi. Evet arkadaşlar. Şöyle gözetleyelim. Ve gördük arkadaşlar. Evlerin içinde silah. Ana birileri konuştu. Kim o? Biz Türk'ü, Türk'üz. Evet arkadaşlar. Evimize giriyoruz. Silah. Aynen. Oha. Güzel şeyler de çıktı ha. Silahlarımızı alıyoruz. Arkadaşlar az önce Çin, Çinci, Çin, Çinli birisi konuştu arkadaşlar. Duydum sesini. Her neyse arkadaşlar. Ah, buydu galiba arkadaşlar. Biz Türk oluyoruz. Nerede? Arabanın arkasında galiba. Heh, tamamdır arkadaşlar. Ölmedi ya. Diğer silahı göstereyim arkadaşlar. Ölmedin. Ne ne yapıyor? Ölsene. Şu an alamıyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet. Öyle. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arabaya biniyoruz. Ya arkadaşlar boş verin ya biz.
Evet arkadaşlar, dümdüz gidiyoruz. İleride bir araba var. Silahımız da benim arabada bir su. Araba mı? Yok. He, araba. Evet arkadaşlar. Birileri olabilir. Şu an biz bir köye geldik galiba. Şuradaki eve girelim bakalım ne varmış. Buradaki eve girelim bence. Bakalım ne var. Evet arkadaşlar. Bulduk. Maalesef tüfeğimizin mermileri bitti. Şöyle alalım. Bunları da alalım. Tamamdır arkadaşlar. Artık yenilmez olduk. Evet arkadaşlar. Şöyle gezelim bak neler varmış diye. Arkadaşlar.
Form up on me.
Ana! Çin baba baba Çinci. Arkadaşlar ben benim Çincem yok. Ana. Ya benim Çincem yok arkadaşlar. Ya biz Türkiye'yiz, oradaki de Çinli arkadaş. Çinliler hep P U B G oynar mı? Amerikalar, Fransızlar falan oynar bu. Çin'e hiç yakıştıramadım bu oyunu. Çinliler ayva anina aykına. Uydururum bir şeyler. Evet arkadaşlar, araba bindik. Evet arkadaşlar, arabaya bindiğimize göre şimdi farklı evlere gidebiliriz artık. Şöyle bir dönelim. İşte. Ana baba nikah kaçın.
Oğlum açma oğlum.
Dur nerede nerede arabayla ezeceğim arkadaşlar. Nerede? Aa. Çık.
Öldüreceğim onu.
Kaçmazsa arabayla ezip bitireceğim işte. Şimdi kaç arkadaşlar, bu öldürülmez.
Öldüreceksin.
Tamam mı? Arkadaşlar biz kaçak. Dondurayım dondurayım biz kaçak. Kaçalım arkadaşlar. Köylere doğru gitse araban yok ki. Evet arkadaşlar. Farklı evlere geldik. Evden silah toplayalım. Saka bak. Arabamıza binelim. Başka evlere daha gidelim. Arkadaşlar tamamdır. Şimdi her andaki gibi bir evde. Ana, durun, durun. Evde birileri var arkadaşlar. Arkadaşlar bakın orada da evler var. Oraya da gidelim. Bu da benim. Evet. Çok güzel şeyler mi? Arkadaşlar artık yenilmez olduk. Ana baba nikah. Dondurayım dondurayım biz kaçar. Eee. Bunu arkadaşlar. Ne lan? Dur lan nerede lan sinir etti? Neresi lan? Nerede bu adam ya? Arkadaşlar alan geliyor.